Denizli Belediyesi Kent Konseyi Kadın Meclisi, Denizli Belediye Başkanı Osman Zolan'ı misafir ederek isteklerini dile getirdi. Başkan Zolan, sivil toplum kuruluşlarına yönelik ziyaretlerini sürdürüyor. Başkan Zolan, bu ziyaretler kapsamında Denizli Belediyesi Kent Konseyi Kadın Meclisi'ni de ziyaret etti. Kadın Meclisi Başkanı Fatma Kılınç, Yürütme Kurulu üyeleri Ayşe Gökşin, Ayten Bahtiyar, Fedan Çığman, Nezahat Tekin, İlknur Aydın ile Kadın Meclisi üyesi çok sayıda kadın Başkan Zolan'ı ağırladı. Kadınların ziyarete ilgisi büyüktü. Meclis Başkanı Fatma Kılınç aralarında düzenledikleri toplantıda bazı isteklerin öne çıktığını belirterek öncelikle Denizli'mizin bu kadar çağdaş, modern bir şekle dönüşmesinde büyük emeğinizden dolayı meclis adına size teşekkür ederim. Kadınlar olarak bu güzelliklerin daha da artması için bazı isteklerimiz olacak. Parkların daha fazla aydınlatılması, otoparklarda önlerden kadınlara yer ayrılması, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü ile Anneler Günü'nde belediye otobüslerinin kadınlara ücretsiz yapılması hepimizin ortak isteğidir diye konuştu. Denizli Belediye Başkanı Osman Zolan da kadınlardan gelen taleplerin karşılanabilecek düzeyde olduğunu kaydederek taleplerinizin tamamını değerlendireceğiz. Parkların daha fazla aydınlatılmasını önemsiyorum. Aydınlatma ve otoparklarda kadınlara önlerden yer ayrılması kısa sürede karşılığını bulacak düzeydedir dedi.
Tabii kent konseyimiz kurulduğundan bugüne kadar gelişen bir yapıda devam ediyor. Bunun içinde en önemli meclislerden birisi kadın meclisimiz var, gençlik meclisimiz var, engelliler meclisimiz var, çocuk meclisimiz var. Gerçekten iyi ki bu kent konseyini hayata geçirmişiz. İyi ki başlangıç yapılmış ve her geçen gün ileriye doğru gidiyoruz. Artılar oluyor. Bu noktada ben emek veren o kadın meclisimizin kurulduğu andan bugüne kadar başkanlık yapan, yönetimde bulunan, bu heyette bulunan, destek veren, fikri ortaya koyan herkese çok çok teşekkür ediyorum.